Herkese yeni videodan selamlar, sevgiler. Depremden sonra çektiğim ilk video bu video. Hepimizin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu süreçte neler yaptım, neredeyim, bunlar hakkında hepsini sizlere anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. Şunu çok net söyleyebilirim ki ateş düştüğü yeri değil hepimizi yaktı. Hepimiz çok üzüldük. İnsan olan herkes üzüldü zaten. İnsan olmayanlar da zaten her zaman olduğu gibi kendini belli etti, ortaya koydu. Konuşulacak çok şey var ama ben politik meselelere asla girmiyorum. Benim sadece düşüncem ilk günden beri insanlar, orada yaşanan zorluklar. İkinci gün neler yapabilirim diye düşündüğümde tabii ki elimizden fazla bir şey gelmiyor ama bağış yaparak orada bir insanın hayatına bile dokunabiliyorsak ne mutlu bana. İkinci gün bağış yapmak için rakamı belirledim. Tam bağış yapacağım. Bana takipçilerden, takipçilerimden bir tanesi yazdı ve o da Antep'te evi yıkılmış, zor durumdaydı. Ben de kendisine yardım ettim. Birkaç arkadaşım vardı deprem bölgesine giden, onlarla görüştük. Sürekli telefonla olsun, işte haberlerden olsun, arkadaşlardan, dostlardan olsun böyle irtibat halindeydik. Sonra bana yazanlar oldu Instagram'dan. İşte hani yardım yapacak mısın veya işte ee, bir bağış başlatsak böyle bu tarzda. Aslında canlı yayın yapmak istiyordum ama ben biraz böyle duygusal bir insanım. Hani o günlerde daha çok taze, yani konuşmakta gerçekten zorlanıyor insan. Yani denedim ama yapamayacağımı hissettim. O yüzden bir canlı yayın başlatmadık. Hani orada bir bağış toplayalım diye bu insanlara elimizden ya üç aile, beş aile, on aile ne kadar toplanırsa onlara göndermek amacı. Orada da tam bağışı yapmak isterken e, benim arkadaşlarım, tanıdığım kişiler, şu yoldan geçelim, deprem bölgesindeydi ve orada evi yıkılanlara destek çıkmak istiyorlardı. Bana da birkaç kişi para gönderdi. Ben de kendilerine göndererek, yani oradaki arkadaşlarıma göndererek onlar birebir insanlarla hem diyalogta olan kişiler direkt teslim etti. Bu beni çok mutlu etti. Yani insanlara bu şekilde elimden geldiği kadar faydalı olmaya çalıştım. Başka da elimden gelen bir şey olmadı. Süreci çok yakından takip ettim. Çok etkilendim. Hatta şu anda görüyorsunuz eşimle çocuk da yanımda.
geldiler. Hatta depremin olduğu ikinci gün geldiler yanıma. Yani eşim bile ya çok etkilendin. Yani sürekli bu haberleri izleme. Ee, sürekli şey yapma. Moralin çok bozuk. Ee, yani tartıştık eşimle. Düşünebiliyor musun? O derece. Ama elimde değildi. Bir tek ben değil. Eminim ki birçoğumuz aynı durumdaydık. Yani bizi şoke etti ya. Bu bir felaket. Bu kadar can kaybı olması, bu kadar yıkımın olması ülkemizde. Bu gerçekten çok çok yani üzücü bir olaydı. Şunu söyleyebilirim size, bu dünyada yankı buldu. Dünyanın her yerinde. Burada Tayland'da insanlarla konuşurken nerelisin diye Türk, o çok geçmiş olsun, başınız sağ olsun, işte böyle böyle olmuş ülkenizde diye herkesin haberi var. Yani yalnız değiliz. Bu, bu dönemde bizimle olan, bize destek veren birçok ülke oldu. Hatta beklemediğimiz ülkelerden bile destek gördük. İşte bazen insanlık böyle bir araya gelebiliyor. Keşke diğer ülkelerle de barış içinde güzel bir şekilde yaşayabilsek. İşte maalesef e, bazı politik olaylar insanlarla bizi ayırıyor ama aslında hepimiz biriz, hepimiz insanız. İnsan olmayı başaran zaten bu tarz şeylerle hiçbir şekilde işi olmaz diye düşünüyorum. Bazı diğer videolarda, yayınladığım videolarda işte niye yayınladın, bunu niye yaptın, işte kötü niyetli yorumlar geldi, gelmeye de devam ediyordu. Ama her zaman iyi olanlar, iyi niyetli videolar, yorumlar özür dilerim, daha fazla olduğu için bu bizi motive ediyor. Çünkü kötü niyetli bu süreçte hiçbir şey olmadı. Böyle arkadaşlar, yani bu konu burada kalbimizde. Yani sizlerden yedi bin kilometre uzakta olabilirim ama kalbimle, yüreğimle her zaman Türkiye'deydim. Sizleri seviyorum. Çok çok geçmiş olsun. Yani evet, insan duygulanıyor. Yani hala şey oluyor. Bu hemen zaten geçecek bir şey değil. Bu aylarca, belki yıllarca sürecek bir şey. Yıkım çok büyük. Yani yüz binden fazla yaralı var. Bakın bu yaralı işte ağzımıza çok kolay da yaralı demek ne demek? Yani kolumu, bacağımı, vücutunda mı, sakat mı kaldı? Bunun hiçbirini bilmiyoruz. Yaralılara gerçekten acil acil şifalar diliyorum. Çok zor. Çünkü hepimiz çalışmaya devam etmek zorundayız. Güçlü olmak zorundayız. Ayakta durmak zorundayız. Bunların hepsini yapabilmek için de psikolojik ben de Türk halkı olarak gerçekten yıprandık. Tekrar gücümüzü toparlamamız lazım. Biz ne zorluklarla buralara geldik. Eminim ki bunu da en kısa sürede atlatacağız. Daha güçlü bir Türkiye, daha dinamik bir Türkiye ortaya çıkacak. Ben buna gerçekten gönülden inanıyorum. Bizim bir tarihimiz var. Yani bu tarih birçok ülkenin hayal edemeyeceği şekilde tarihlerimiz var, başarılarımız var. Bunu tekrar tekrar dünyaya göstereceğiz. Artık videoları yayınlama, aslında şöyle bir şey düşünüyordum. Tam deprem zamanında, o dönemde olmadan önce her gün video yayınlamaya çalışacaktım. Hatta her ikinci gün video yayınlamaya başlayacaktım. Tam hazırlıklarımı yapmıştım. İşte tabii ki bu üzücü olay oldu ve e, video yayınlamadım. Şöyle yayınlamadım. Aradan tabii zaman geçtikçe yavaş yavaş yayına devam ettim. Ama şimdi bol bol videolar gelmeye devam edecek. Bali'de yine devam edecek videolar ve Bali'den sonra işlerimi hallettikten sonra yeni ülkelere devam edeceğiz. Birçok ülkeye bugün bu seferde geldiğimde Tayland'da işle ilgili, turizmle ilgili bazı araştırmalar yaptım. O yüzden de burada biraz uzun kaldım. Yaklaşık bir aydır buradayım. Sizi böyle konuşarak fazla <laughs> sıkmak istemiyorum. Şimdi Bangkok gezmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi eşim Claudia geldi tekrar Tayland'a. Ee, şöyle bir şey var, bana en çok yazılan yorumlardan bir tanesi de çok şanslısın. İşte eşin kıskanmıyor, Tayland'a gidiyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Kıskanıyor. Yani çok güzel de kıskanıyor. İzin veriyor. Evet tamam, video çekilecek, şu olacak, bu olacak. İzin veriyor. Ama kadın her yerde kadın. Bir zaman sonra e, kıskançlık yaparak tekrar geliyor. Ama olsun. Kendisine teşekkür ederim. Yani anlayışlı insan. Yine anlayışlı insan bana bunu izin veriyor. Ama tabii ki kıskançlık da oluyor. Biletini aldık geldik. İşte o dönemde burada geçirdik beraber. Yakında Bali'ye tekrar döneceğiz. Aşkım hoş geldin Tayland'a. Nasılsın?
Güzel aşkım.
Sen beni kıskanıyor musun? Geldiğimde buraya kıskandın mı beni?
Yok.
Yok değil mi?
He not jealous.
İşte bak görüyorsunuz böyle derler ama <laughs> abi kıskanıyorlar yani. Sıkıntı. O yüzden yapacak bir şey yok. Siz bakmayın öyle dediğine. Kıskanıyor. O yüzden de geldiler zaten. Olsun, onlara da bir değişiklik oldu. Hem de e, kendileri için biraz tatil oldu. Yakında çok güzel videolar, çok güzel fikirler var aklımda. Bunları da sizlerle paylaşacağım.
Speak ne? Hello. What is your name?
Asia.
How old are you?
Bu dönemde bayağı buraları gezebildim. Şimdi eşim de alışverişi çok sevdiği için bu bölgeleri araştırmış. İnanılmaz bir şekilde ucuz. Burada tekstil Tayland'da, Bangkok'ta bulabiliyorsun. Şunu hemen çok net bir şekilde söyleyebilirim. Pattaya'ya gittim biliyorsunuz. Pattaya'da tekstil iki katı. Yani açık ve net iki katı. Eğer tekstil alacaksanız Bangkok. Yani bunun başka bir yeri yok. Burada inanılmaz ucuz. Pattaya sadece iki saat buraya. Ona rağmen aşırı bir şekilde pahalı. Burada çok çok uyguna alabiliyorsunuz. Barlarla ilgili ve eğlence mekanlarıyla ilgili Bangkok biraz daha pahalı ama kalitesi ona göre daha yüksek. Pattaya biraz daha ucuz. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bangkok'u ben daha çok sevdim. Bangkok'ta çünkü yapabileceğiniz şeyler çok çok daha fazla. Gezebileceğiniz yerler çok çok daha fazla. Etrafında gidebileceğiniz yerler çok çok daha fazla. Pattaya'da e, güzel, çok güzel tabii ki eğlence her şey tamam. E, deniz var. İşte şunu düşünür, şunu düşünerek giderseniz yanılırsınız. Yani deniz var giderim, yüzerim. Pek yüzülecek bir deniz yok. O karşı adaya geçmeniz gerekiyor. O adaya da her gün o adaya git gel de sıkar. O yüzden yani deniz için falan Pattaya'ya gidilmez. Eğlence ee, bu şekilde. Eğlence zaten Bangkok'ta da var. Ben zaten denize doygun bir insanım. Tayland'da uzun yıllar yaşadım. Tayland diyorum. Antalya'da uzun yıllar yaşadım. Onun dışında da Bali'de zaten yine deniz var. Yani benim pek ilgimi çekmedi. Zaten aileniz varsa, yani çocuk varsa yanınızda zaten Pattaya hiç tavsiye etmiyorum. Eğer bekarsanız tabii ki güzel. Ama Bangkok'ta e, aileyle de gelinebilir, gezilebilir. E, o yönden güzel. Yani aileyle ve çocuklaysanız, öyle bir şekilde bir tatil yapıyorsanız kesinlikle daha çok Bangkok tarafını öneririm. Yani bu da bilgileriniz olsun. Oraya eğer bekarsanız, Bangkok'ta tabii bekarsanız birebir. Çünkü her yerde eğlence mekanları var. Bilginiz olsun. Tabii trafik, motorlar, tuk tuk Bangkok'un olmazsa olmaz simgelerinden.
Şu karşımızda olan şu büyük bina, burası The Platinum. Burası bir A V M. Bu tarzda A V M yaklaşık dört beş tane var burada. Merkezi yerde. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Elektronik eşyalardan olsun. Bu arada elektronik eşyalar çok ucuz. Bir önceki videoda bundan biraz bahsetmeye çalıştım. Şöyle karşıya geçelim. Yollarda, otellerin önünde olsun, ondan sonra sokağın herhangi bir yerinde böyle yine küçük tapınaklar bulabiliyorsunuz. Burada gelip sabahları dua yapıp ve tanrılarına ikramlarda bulunuyorlar. Şöyle bak, bıraktıkları e, içecekler var. İşte böyle tanrılarına ikram yaptıkları görüyorsunuz. Burada da arılar gelmiş. Tatlı şeyler koyduğu için arılar var böyle. Ortam böyle, tuktuklar sırayla dizilmiş bekliyor. Bakın mesela kadın, ha yok, bir de şey yapacak, dua yapacak zannettim de. Geçerken de her zaman böyle saygı eğiliyorlar önünde, ondan sonra geçiyorlar. Burada da yemek yiyebileceğiniz böyle hem Tay mutfağından olsun hem de Avrupa mutfağından olsun yiyecekler burada bulabiliyorsunuz. Şu olay çok güzel. Taze sıkılmış, hiçbir şekilde katkı olmayan organik, böyle burada işte kivi olsun, e, portakal, elma, bu şekilde limon alıp taze taze içebiliyorsunuz. Bunlar jumbo karidesler. Tamamen protein kaynağı. İşte deniz ürünleri, kalamar olsun, diğer ürünler olsun.
Burada hem seviliyor hem de yaygın. Bir de fiyat yönünden de bayağı uygun diyebilirim. Sen geçen buradan mı almıştın? Öyle mi? Bak bunlar yapanlar Taylandlılar. Burada thank you. İşte bu şekilde bak yüz baht, yüz yirmi bahta e, dürüm alabiliyorsunuz. Aynı bizdeki gibi dürüm döner yazmış zaten. E, yüz baht, yani bunun da fiyatı elli T L yapıyor tabi. E, tam yarısı arkadaşlar. Tam yarısı elli T L yapıyor. Dürüm. Ha şunu söyleyeyim. Biz buradan almadık. Geçenlerde başkasından aldık. O da Taylandlı yapan. E, eşim istedi, aldı. Ben denemek için tadına baktım. Bayağı güzeldi ha. Yani e, tamam tabii ki bizdeki gibi olmaz, tutmaz ama güzeldi. Yani sosu da güzeldi. Yiyilir. Yani o kadar da şey değil. Başka ülkelerde yediğiniz zaman yani kendi e, yemeklerimiz, kendimize ait olan yemekler yurt dışında bazı yerlerde çok iyi, bazı yerlerde hiç alakası yok, çok kötü oluyor. Ee, mesela Malezya'da döneri inanılmaz güzel yapıyorlar. Neredeyse Türkiye kadar diyebilirim. Ee, onun dışında Endonezya'da olsun, başka yerlerde olsun pek tutturamıyorlar. İşte bu biraz etle ilgili, işte baharatlarla ilgili diye düşünüyorum. Çünkü kesinlikle aynı şey değil. Aynı lezzeti vermiyor. Ee, ben bir de başka gittiğim yerlerde yeni lezzetler denemeyi, yeni mutfakları denemeyi çok seviyorum. Ee, o yüzden de ben Türk yemeklerini yurt dışında pek yemeyi sevmiyorum. Ama Türkiye'de olduğum zaman tabii ki aklımda olan bir sürü özlem duyduğum bir sürü yemekler var. Zaten tatile geleceğim Türkiye'ye bir iki yıl sonra. Ee, tatile geldiğimde artık üç beş kilo alacağımı düşünüyorum. Gerçekten yemeklerimiz dünyada en iyileri arasında, en iyileri arasında diyebilirim. Yani bizim mutfağımız zaten bunu herkes söylüyor. Yabancılar da aynı şekilde. Bizim mutfağımız abi dünyada en iyilerden bir tanesi. Bizim bir de çok aşırı şekilde zengin bir mutfağımız var. Yani hamur işlerinden tut, diğer yemeklerimiz olsun, çiğ köftesinden tut, işte yani o kadar çok tatlılarımız. Ya benim karnım aç da ben yine yemek şeyine daldım, kusura bakmayın. Karnım aç. <laughs> O yüzden aklıma gelen şeyler bunlar. Böyle bir köprüden geçeceğiz şimdi karşı tarafa.
Bangkok'ta üç dört tane yere böyle bir yeşillik alanlar yapmışlar, parklar yapmışlar. Ya güzel bir düşünce, gayet güzel ama şöyle bir sorun var. Hemen işte yol kenarlarına yapıldığı için e, sesten, gürültüden arınmamış. Yani tamam görüntü güzel oluyor, giriyorsun içeri ama o araç sesleri falan derken e, şey yok. Yani bir parktaymışsın gibi bir hissiyat yok. Şurada yine alışveriş merkezi var. Burada da böyle farklı farklı e, A V M'ler var. Şu sokağı göstereyim size biraz. Şu anda size biraz hava kapalı gibi gelebilir. Hava yirmi dokuz otuz derece var. Bakın terliyoruz. Çok sıcak. Yani böyle kapalı durduğuna bakmayın, hava çok sıcak. Şu anda zaten yağmur dönemi yok Tayland'da. Ee, dün yağdı sadece bir defa. O da birkaç saat. Onun dışında yağmur falan olmuyor. Her gün böyle sıcak. Yani Ocak ayında otuz derece sıcak. O yüzden de bayağı turist var zaten. İşte Avrupa'da olsun, ülkemizde olsun kışı burada gelip geçirenler de oluyor. Ee, hem vizeler kolay hem de uygun Tayland. Yani fiyat olarak gerçekten uygun. Ee, havası da çok güzel olunca buralar tabii ki Bali'de öyle. İnanılmaz bir şekilde yoğunluk var. Yani bu arada eğer tur düşünüyorsanız, Bali tatili düşünüyorsanız şuraya Instagram'a bırakıyorum. Bu benim kendi sayfam ve burada şirket, tur şirketi Bali'de açtım. Eğer gezmek, turlar, vizeyle ilgili, şirketle ilgili sorularınız varsa bana buradan ulaşabilirsiniz. Bizim gireceğimiz A V M şurası. Buraya mı gireceğiz? Dışarısı sıcak ama burada A V M'lerde, dükkanlarda klima ayarı resmen yok. Buz gibi oluyor ya. Bak şu anda içeri giriyoruz ya. Of, biliyordum bak, buz gibi.
Burada şunu tekrar söyleyeceğim. Kosmetik ürünleri inanılmaz bir şekilde rağbet görüyor. Çok seviyorlar burada cilt bakımı e, ve tonu, yani ten tonunu değiştirecek kremler, serumlar var. Böyle yüzünü beyaz yapıyorlar. E, burada eğer yüzünüz beyazsa zenginlik ifadesi olduğu için buna çok dikkat ediyorlar. E, bu Asya genelinde var. Ara ara videolarda söylüyorum. Bilmeyenler için tekrarladım. Ee, burada kesinlikle cilt bakımı çok önemli ve botoks olsun şey olsun inanılmaz uygun fiyata var. Burası e, gıda yönünden toptan da satan bir yer. Yani şöyle baktığınız zaman diğer küçük marketlere göre çok daha uyguna toptan alışveriş yapabileceğiniz bir A V M. Yani A V M'nin içerisinde açılmış birçok alan var. E, Tayland'daysan tuk-tuk'u marketin içinde de görebilirsin. <laughs> Her yerde. Güzel yapmışlar değil mi? Böyle dekor. Çok büyük ya. Çok büyük, her şeyi bulabiliyorsun burada. Şöyle devam edelim. Bayağı böyle devasa büyüklükte. İşte burada Avrupa'dan olsun. Bak mesela Alman, Almanya'dan geliyor. Böyle peynirler. Ondan sonra ithal her şeyi bulabiliyorsunuz. Yani bu tarzda yerlerden mesela böyle paketlenmiş etler var. Burada gayet temiz duruyor. Hijyenik bir şekilde buradan da etlerinizi alabiliyorsunuz. Aynı şekilde bizdeki gibi böyle paketlenmiş var. Bunların dışında dışarıda veya başka bir yerde böyle paketlenmiş bulamıyorsunuz. Her zaman açıkta satıyorlar. O yüzden e, bazı turistler gelip buralardan alışveriş yapıyor. Daha hijyenik olduğu için. Mesela burada patates ne diyor? yetmiş. Yani bu hemen otuz beş T L düşüneceksin yarısı. Yani otuz beş T L'ye patates. Burada da otuz beş T L, yani on yedi T L civarında. Soğan.
Yani şu anda bir A V M'deyiz ama şaka gibi bak, fiyatlara baksana. Görüyorsun burada altmış diyor. Yani otuz T L. Yani şu balığı otuz T L'ye alıyorsun ya bak. altmış, otuz T L. Ha şu mesela bunlar pahalı işte iki yüzde, bu da yüz T L. Yani pahalı balığı bile yüz T L. Ee, o da A V M'de pahalı, dışarıdan almaya kalkarsan ya rahat bir şekilde elli, altmış, yetmiş liraya balık yiyorsun ya bir kilo. Yani burada balık eğer seviyorsan e, her gün balık yesen yeridir. Birçok videolarda görmüşsünüzdür. Durian meyvesi. Arkadaşlar söylenenlere bakmayın. Eğer denk gelirse kesinlikle deneyin. Bildiğiniz beyaz çikolata bu kadar lezzetli bir şey olamaz. Ee, Asya bölgesinde bu bir altın yani. En pahalı bu. Ee, çok seviyorlar. Ben de çok seviyorum. Şunu söyleyeyim. Bir defa denediğin zaman aa güzelmiş değilmiş deme. Çünkü çok farklı. Bunların da çeşitleri var. Tatlı olan var, ekşisi var. Ee, tatlı olan bizim damak, yani Türk damak tadına uygun ve böyle beyaz çikolata gibi. Yani bunu sevmiyorum diyen adam çikolatayı sevmiyorum demek gibi bir şey benim için. İnanılmaz güzel. Dediğim gibi eğer daha önce denediysen, e, beğenmediysen emin ol cinsi farklı olduğu içindir. Ama bir de e, şöyle bir şey var. Bangkok e, durianı diye. Bunlar tatlı oluyor. Böyle bir şey yok. Yani denemenizi tavsiye ederim. Zaten o tadı bir kere aldığınız zaman, o tatlısı denk geldiği zaman her zaman istiyorsun. Öyle bir şey. Ee, bir de bununla ilgili şöyle bir kısa bir bilgi vereyim. Durian yediğin gün alkol içersen zehirlenme şeyi çok yüksek. Oranı çok yüksek. Çok tehlikeli. Ölüme kadar yolu var. Bilginiz olsun. Eğer durian yediğinizde alkol kesinlikle o gün içemezsiniz. Burada kuyumcular hep aynı gözüküyor. Böyle renkler hep kırmızı sarı yapıyorlar. Böyle hep aynı duruyor. Burada böyle hediyelik eşyalar var.
Biz burada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Bu video buraya kadar olsun. Hem bir başsağlığı dilemek istedim, hem de depremden sonra sizlerle tekrar buluşmak, video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün fazla bir yeri gezemedik. Kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda yine güzel gezilerimize, bilgi dolu videolarımıza devam edeceğiz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla kişilere öneriliriz. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.